Oğlumu kandırıp aldığın 1 milyonu da faiziyle. Hadi iste damadından, Adnan Bey'den iste. İste de görsün senin yüzünü. Söylediklerimin doğru olduğu dank etsin kafası.
Aşk-ı Memnu dizisindeki Hilmi Önal karakteriyle hafızalarımıza kazınan, Tanju Okan'ın sesiyle yakıştırdığımız kadife sesli sanatçı Recep Aktuğ. Hepimiz onu Hilmi Önal olarak tanıyoruz. Hadi itiraf edelim. Çoğumuz adını şimdi öğreniyor belki. Bazen böyle oluyor işte. Yaptığın bir iş öyle çok beğeniliyor ki bir daha kendi adın bile onun önüne geçemiyor. Bir rolde izleyip sevdiğimiz, şarkılarda sesine hayran olduğumuz sanatçıların gerçekte kim oldukları, neyi sevip neyi sevmedikleri sanırım ancak hayata veda ettiklerinde merak ediliyor. Biraz Recep Aktuğ'dan bahsedeyim size. Hilmi Önal kötü, sözünde durmayan, hırsında boğulan bir karakterdi. Oysa Aktuğ, kişiliğini, verdiği sözleri mutlaka tutan, insanları, hayvanları ve doğayı seven biri olarak tanımlanıyordu. En büyük korkusu insanların peşin hükümlü olmasından sebep yanlış anlaşılmaktı. O, insanlar arasında konuşularak çözülmeyecek bir konu olmadığını düşünüyordu. Herkesin mutlu olmasını istiyorum. Yalan ve sahte konuşma ve duruşlardan da nefret ediyorum, diyordu. Hayır demek onun için dünyadaki en zor şeydi. Bilinen sanatsal çalışmalarının yanında fotoğraf çekiyor, çocuk oyunları yazıyor, sahne için gösteri programları yazıyordu. Bir röportajında bugüne kadar yaptığınız en büyük çılgınlık neydi sorusunu şöyle cevaplıyordu. Hayatım boyunca sürekli çalıştığım için bence yapamadığım çılgınlığı sormalısınız. Bunun da cevabı gönlümce yapamadığım bir tatil. Ve hepsinden öte dünyanın en güzel şeyinin seni seviyorum demek olduğuna inanıyordu. Recep, 13 Mayıs 1954'te İzmir Çeşme'de dünyaya geldiğinde ailesi ona Mehmet Recep adını verdi. Ailenin hayattaki en önemli değer olduğunu öğrendiği bir ortamda büyüdü. Hayat onun için İzmir'de başlamıştı. İlkokul, ortaokul, lise eğitimlerini Karşıyaka'da tamamladı. Onun çocuk olduğu dönemde samimi insanların yaşadığı, sevdiği, sevildiği bir Karşıyaka'da. Bir de müzik vardı. Yaşamının vazgeçilmezi olacaktı. Türkiye'de özel işler yaparak adını duyuracağı günlere adım adım varacaktı. 1974'te Şişli Siyasal Bilgiler Yüksekokulu'na başladı. Burada geçirdiği 4 yılın ardından Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'na kaydoldu. Konservatuvarda devam eden eğitim sürecinde grafikerlik, pazarlamacılık gibi işler yaparak parasını kazandı.
Gazeteci Tufan Aksoy'un desteğiyle Çetin Emeç yönetimindeki Hürriyet gazetesinin magazin bölümündeki Hafta Sonu gazetesinde muhabirliğe başladı. Muhabirlik günleri 1,5 yıl sürdü. Ardından organizasyon işleri yapmaya başladı. Şat yapım kapsamında yürüttüğü çalışmalarla Antalya, Anamur, Girne, Akşehir festivallerinin yönetiminde görev aldı. Festivaller sona erdiğinde Şat yapımın da ticari yaşamı son bulmuştu. Bunun üzerine Recep, Tuğrul Karataş, Baha Boduroğlu ve Ertuğrul Çayıroğlu ile bir araya gelerek Arı Yapım adını verdikleri şirketlerini kurdular. Şirketin ilk sanatçısı Sezen Aksu, ilk bebekleri de Kaybolan Yıllar'dı. Müzik, Recep'in hayatına çocuk yaşlarında, henüz ortaokul sıralarındayken girmişti. Yıllar sonra bir röportajında müziğe başlama serüveninden bahsederken şöyle diyecekti. Hayalim hep bir şeyler üretmek, yeteneklerimi sergileyerek hayatımı devam ettirmekti ve oldu. Ama çok çalıştım. Oldu zamanlarına gelene dek yürümesi gereken uzun bir yol vardı önünde. Notaların büyüsünün sardığı birkaç arkadaşıyla 1973'te Anadolu pop tarzında müzik yaptıkları Gelenek adını verdikleri grubu kurduklarında henüz lisedeydiler. Kanları deli akıyordu ve müzik onlar için pek çok güzel şeyin karşılığıydı. Bu grupla ilk profesyonel işlerini de yaptılar. İzmir Mogambo Gece Kulübü'nde sahnedelerdi. Bu ilk adımdan Sezen Aksu'yla çalışmalara kadar gelinmişti. Bir gün Sezen de Türkiye'nin minik serçesi oluverecekti. Kaybolan yılları disco fasıl takip etti. Değişmeye, dönüşmeye ihtiyaç vardı. Bazen her şey yolundaymış gibi olsa da olmuyordu. Eksik olan bir şey hep vardı. Bu birliktelik uzun sürmedi. Recep 1976'da Kısa Dalga Vokal Grubu adını verdiği Türkiye'nin ilk eşlik vokal grubunu kurdu. Kısa Dalga'nın ilk gece çalışması Sheraton'da Ayten Alpman'la oldu. Müziğin yanında bir de oyunculuğa adım attı Recep Aktuğ. Yıllar sonra bir röportajında müzik ve oyunculuk desek hangisini tercih ederdiniz diye sorulduğunda şu açıklamayı yapacaktı. Müzisyenliğin içinde oyunculuk zaten vardır. Sahneye çıkıp hiçbir şey olmamış gibi şarkı söyleyemezsiniz. Şarkı söylediğin zaman bir senaryoyu canlandırmaya başlarsın sahnede. O senaryoyu da mimiklerinle besleyerek insanlara o enerjiyi geçirirsin. Eğer bunu yapamıyorsan memur sanatçı oluyorsun. Memurdan da sanatçı olmaz. Dolayısıyla sahnede o sözleri okurken bir senaryoyu canlandırıp bir oyunculuk yapıyorsun. İç içe girmiş şeyler olduğu için bir ayrım yapamazsın.
Bunun yanında oynayacakları konusunda da seçici davranıyordu ve oyunculuk konusunda kendince izlediği bir yol vardı. Bir başka röportajında da oyunculuğu hayatında konumlandırışını şöyle anlatıyordu. Ben her türlü filmde veya dizide olmuyorum. Çok seçici davranıyorum. Bir dizide oynarsam dizi bitince mutlaka bir sezon ara veriyorum. Her an ekranda olmak insanları bıktırıyor ve senin inandırıcılığın kalmıyor. Çekim anındaki yaşanan sıkıntılar, komiklikler, hüzünler vesaire çok önemli ve akılda kalıcı şeyler. Oynadığım her dizi veya filmlerin bu yüzden her sahnesi benim için unutulmaz oluyor. Oyunculuk serüveni 2004'te Kurtlar Vadisi'nde Podoso Cumhuriyeti Fahri Konsolosu Ender Demiray karakterine hayat vermesiyle başladı.
Yakın hissediyorlar kendilerini. Evet. Bir de tabii dinleyenler ne şekilde yaklaşması gerek.
2008'de Kollama dizisinde Haldun karakterini canlandırdı. Ve nihayet 2008'de başlayan ve etkisini bugün bile yitirmeyen dizi Aşk-ı Memnu'da herkesin onu buradaki adıyla anacağı Hilmi Önal oldu. Ardından 2012'de Fetih 1453 geldi. Bu film Recep Aktuğ'un ilk kez beyaz perdeye çıkması demekti. Son Bizans İmparatoru 11. Konstantinos'u canlandırıyordu ve aslında bu rolü tam 3 kez reddetmişti. Şöyle anlatıyordu bir röportajında durumu. O iş bayağı bir zor oldu. 3 defa reddettim. Yapmayın etmeyin, bu benim ilk filmim diye. Faruk Aksoy ısrarla ben oynamanı istiyorum dedi. Haliyle kıramadım. 3 sene canımızı okudu. Tıraş olamadık devamlılığı olsun diye. Kötü adam rolü üzerine yapışıp kalmıştı belki ama özellikle Hilmi Önal karakteri kazısan da çıkmazdı artık. Çıkmıyordu. Bu bir yandan da ün demekti. Bu konudan bahsederken şöyle diyordu Aktuğ. İlk albümümün kapağında da var. Ben açıkça Hilmi Bey'e teşekkür ettim orada. Bu da ülkemizde sanatın ne derece değerlendirildiğini gösteriyor. Evet, Recep Aktuğ başından beri her rolde kötü adamdı. Ve bunu özellikle kendisi de tercih etmiyordu tabii. Bu durum sorulduğunda şöyle cevaplamıştı. Şimdi çok önemli bir laf var. Parayı yatıran patronlar hazır giyilmiş giysilerin pazarlanmasını istiyorlar para kaybetmemek için. O yüzden dünyanın her yerinde bir kişinin üstüne bir kisve yapışmışsa hazır mal haline geliyor ve her yerde aynı şeyi oynatıyorlar. Kötü adam rolünün gerçekleşmesi biraz da medyanın şişirmesidir. Yani benden kötü adam oldu, evet iyi oynuyorum ve hep kötü adam olacağım. Yani ne olur biraz değişik bir adamı oynayayım diyorum. Hayır sen kötüsün, kötü ol diyorlar. Ben de tamam diyorum. Hilmi Önal oluşunun adının önüne geçişi konusundaysa şöyle açıklıyordu kendini kanıtlama çabasını. Bende bir değişiklik var. Beni tanıyan insanları %50 %50 olarak ayırıyorum.
%50'si Hilmi Bey olarak, diğer %50'si de şarkı söyleyen Hilmi Bey olarak tanıyor. Yani Recep Aktuğ'u bilen çok fazla insan yok ki zaten onun savaşını veriyorum. Ben Recep Aktuğ'um demeye çalışıyorum. Recep Aktuğ bir akşam kaldırıldığı hastanede KOAH teşhisi konmuştu. Sonunda bedeni yorgun düştü ve tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini 65 yaşında kapadı. Ölüm haberi Aktuğ'un kişisel sosyal medya hesabından "Recep Aktuğ vefat etmiştir, tüm sevenlerin başı sağ olsun" şeklinde duyuruldu. Kızı Zeynep de haberi "Canım babam Recep Aktuğ'u kaybettim" şeklinde bir paylaşım yaparak duyurdu. Kötü adam rollerinin başarılı yüzü, kadife sesiyle kulaklarımızı şenlendiren bir Recep Aktuğ geçti bu dünyadan.